Evet, yayla gibi esiyor arkadaşlar. Konya'nın Doğanhisar ilçesine bağlı Konakkale Mahallesi. Saat şu anda 16.33. Birazcık ileriye gittiğimizde bizler bunlara, bir dakika. Allah, ezan okunuyor. Aziz Allah. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Bizler bunlara ip burnu deriz ama bunlar aslında kuşburnu arkadaşlar. Toplaması çok zor. Gerçekten de çok zor. Çünkü toplarken elime bayağı bir dikenler battı. İleride gördüğünüz baraj köyümüzün barajı. Köyümüzdeki vatandaşlar ürünlerini bu baraj sayesinde artık suluyorlar. Yani ürünlerini. Burası çilek tarlası maşallah. Şimdi şöyle gidelim. Bir dakika. İleride gördüklerimiz işte o çileğin kim atıklarını. <laughs> Efendim. Tamam tamam. İşte bu da ip burnu. Yani kuş burnu. Biraz önce demiştim toplarken. Elime bayağı battı. Burada pek gösterilecek bir şey yok. İşte biz buraya Karşaka Dağı diyoruz. Dağ. Tonya'nın köyü. Yani bizim köyümüz. Bu da ben. Merhaba. Şu da Kirişlik Dağı. Büyük bir dağ arkadaşlar. Ama hiç çıkmadım, biliyor musunuz? Neyse. Gördüğünüz ağaçta yayla gibi esiyor. Yine video çekeceğim. Şu an beni çağırıyorlar. Görüşürüz.